Ferhat. Ferhat. Ne işin var senin adamlarla?
Sana ne?
Ne demek sana ne? Tekin insan değil bunlar. Ben iyi tanırım bunları.
Arkadaşım onlar benim.
Olmaz. Bu adamlardan sana arkadaş olmaz. Olsa da hayır olmaz.
Ya sana ne ya, sana ne?
Oğlum beni dinle.
Bana oğlum falan deme, tamam mı? Sen bana bu dünyada oğlum diyecek en son insansın.
Anladım. Ama ben senin kötülüğün için söylemiyorum. Tuttuğun yol doğru bir yol değil. Tamam anlıyorum, hala öfkelisin, kızgınsın. Ama böyle giderse kendine zarar vereceksin.
Saatini bıraktım kapıya, aldın mı?
Aldım.
O zaman anladın. Bana bir daha babalık yapmaya kalkma.
Dilerseniz ekteki raporu daha detaylı inceleyebilirsiniz. Teslim takvimi ve maliyetlerle ilgili sorularınızın bütün cevapları o raporda mevcut.
Bir ara proje maliyetiyle ilgili soruma da bir cevap verirseniz çok makbule geçer Zeynep Hanım. Ben bir problem yaşamak istemiyorum.
Kenan Bey merak etmeyin, hata payları da hesaba katıldı.
Bence bu iş tamam. Daha fazla düşünmek vakit kaybı.
Güzel. Anlaştık o zaman.
Bence avukatlarımız sözleşme detaylarını konuşmak için bir araya gelsinler artık. Ne dersiniz?
Harika.
Elinize emeğinize sağlık Zeynep Hanım.
Teşekkür ederim.
Patronunuz sizi fazla üzerse haberim olsun.
İdare ediyorum şimdilik diyelim.
Buyurun.
Buyurun Zeynep Hanım.
Hanımefendi bakar mısınız?
Allah kahretmesin seni. Allah cezanı vermesin ya. Aklımı aldın.
Allah cezamı versin Türkan. Ben cezamı neyse çekmeye razıyım. Nedir bunlar? Akşama ziyafet var galiba. Biber dolması benim için mi ha?
Oğlum ben her gün yapıyorum yemek. Sana özel bir şey yok yani. Çek elini.
Yardım edeyim mi?
Hayır.
Bırak yardım edeyim ya.
Ya istemiyorum. Aa.
Ya dur bir dakika o zaman bir şey soracağım.
Hı.
Akşam için heyecanlı mısın?
Niye, ne oluyor akşam?
Misafirliğe geleceğim ya.
Niye heyecanlanayım ya sen geliyorsun diye? Allah Allah.
Türkan ben çok heyecanlıyım vallahi. Kalbim böyle küt küt atıyor. Hatta Türkan, Türkan diye.
Sen gerçekten delirdin iyice. Senin akli melekelerinde sıkıntı var.
Ahmet amca yürü.
Ne oluyor? Ne yapıyorsun? Ne?
Gitti gitti tamam.
Senin yüzünden rezil oluyoruz gerçekten. Sana inanamıyorum. Ben sana yapacağımı bilirim.
Akşam görüşürüz.
Şu ileride bir tane büfe olacak. Orada durabilir miyiz 2 dakika?
Neden?
Acıktım, atıştıracak bir şeyler alacağım.
Tamam işte şirkete gidiyoruz, orada yersin.
Ya yok hayır, dayanamam ben şirkete kadar. Benim şekerim falan oynuyor. Acıktım ben.
Yani çocuk gibiyim, tutamıyorum kendimi diyorsun.
Ya şurası zaten. Gel işte şurası, şurası.
Peki.
Ah, teşekkür ederim. Buyurun siz de gelin bir şeyler atıştıralım diyeceğim ama siz pek alışkın değilsinizdir böyle kalitesiz yerlere.
Öyle mi?
Hı. Ne yapıyorsun?
Ne yazdı?
Sana ne?
Oğlum bak ben bu kıza hastayım. Bilmem gereken bir şey varsa söyle. Erkek arkadaşım var yoksa.
Sanki İpek'i tavlayacak. Diyorum oğlum sana. Bu kız sana bakmaz.
Ciğer seversin değil mi? Bak alışık değilsen hamburgerciye gidelim.
Vay! Hoş geldin.
Ne haber? Kudrettin Usta, iyisin.
Eyvallah, teşekkür ederim. Sağ olun, buyurun. Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Eyvallah, gelsene.
Buyurun.
Pardon.
Buyurun.
Efendim Murat.
Ne haber canım?
İyi, senden ne haber?
İyiyim. Neredesin sen? Ulaşamıyorum sana.
Ya sorma, toplantıdan toplantıya koşuyorum. Yani şu an böyleyse şantiye başladığı zaman nefes bile alamayacağım herhalde.
Ya o zaman kesin bu akşam görüşelim. Bak yemek yapacağım. Madem yakında yüzünü göremeyeceğim.
Olur. 7-8 gibi gelsem uyar mı?
Olur. Söz ağızdan çıktı bak.
Tamam, görüşürüz.
Görüşürüz. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Patron ne haber?
İyidir. Zeynep'le konuşuyordum. Otursana. Hayırdır? Baskın mı?
Estağfurullah. İadeyi ziyaret.
Bu kadar çabuk.
Olaylar hızlı gelişti biraz.
Ha, anlat bakalım.
Bir iş var. Büyük bir iş. Doğrudan Şevval Hanım'la alakalı. Hisselerini yeni aldığı bir şirket var. Çelik konstrüksiyon, trapez saç, profil gibi şeyler üretiyor bu fabrika.
Ben ne yapacağım peki?
Alım satım sürecini yönetecek biri lazım. Sen çıkarken gelmişti ya Şevval Hanım. Bu konuyla ilgili gelmişti.
Bu alım satım işi biraz...
Heh, aynen öyle. Biraz çetrefilli.
Sorun ne?
Sorun azınlık hisseleri.
Ne kadar azınlık?
Ticaret mahkemesine dava açacak kadar. %20 falan.
Yani bu davalar uzun sürer biliyorsun.
Zaten burada senin yapman gereken süreyi kısaltmak. İyice kısaltmak.